Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Dün itibariyle bir rahatsızlığımız oldu. Salgın var etrafta, zaten herkes bunu biliyor. Öksürük, yani boğaz yanması, her türlü sıkıntılı süreçleri dünler yaşamış oldum. Hastaneye falan gittim. Bayağı bir zorlu bir durumdu. Birçok kardeşlerimizin birçok sorusuna cevap veremedik. Bugün itibariyle Jandarma Uzman Erbaş soru cevap videosu çekmek istedik arkadaşlar. Yaklaşık birçok adayımızın soruları vardı. Bununla ilgili bizler de soru cevap olarak sizlerin sorusunu bizler burada hem söyleyeceğiz hem de cevabını vermiş olacağız. Ve birçok adayımızın belki sormaya veya aramış olduğu soru olabilir diye Jandarma Genel Komutanlığı'nın Jandarma Uzman Erbaş soru cevap videosunu yapmak istedik arkadaşlar. Bu süreçte her ne olursa olsun eksikliklerimizi gidermeye çalışıyoruz ve sizleri de mağdur etmeden hedefinizi gerçekleştirmemiz için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Birinci bölümden başlayalım arkadaşlar. Yani soru 1 olarak başlayalım. Bir kardeşimizin sormuş olduğu soru şudur. Valiz parası deniliyor abicim, nedir bu diye soru sormuş. Valiz aldırıyorlar arkadaşlar. Eğitim birliğinde valiz aldırıyorlar veya eğitimin önce sizler alırsanız valizi daha iyi olur. İçinde gerekli malzemeler var. Hazır valizler var mesela eğitim birliklerinde arkadaşlar. İçinde malzemeleriyle birlikte satılmış olan bazı yerler var. Veya valizi siz alırsınız. Gerekli malzemeleri de sizler alırsınız. Hani ekonomik açısından derseniz bu şekilde toplamış olursunuz. İkinci sorulmuş soru şudur. FYT KPSS puanları kaçtı? KPSS bilindiği üzere arkadaşlar ortalama 60 puanla kapatılmıştı. Bayağı bir başvuru beklerken %50 geçen seneye göre başvuru rakamının daha az boyutta görmüş olduk. FYT'den en az 34 almanız lazım. Daha iyi bir seviyeye gelmek için, asil kazanabilmeniz için arkadaşlar daha iyi bir yükselme sıralamasına girmeniz lazım. Üçüncü sorulmuş soru şudur. Yeni alım gelecek mi? Evet arkadaşlar, yeni alım gelmiş olacak bu sene. Herhangi bir sıkıntınız olmasın, Allah'ın izniyle alım gelmiş olacak. Herkes şu anda heyecanlı, sabırsız bir şekilde alımı bekliyor. Çünkü geçen sene biz alımı geç bekliyorduk. Birçok kardeşlerimize yanlış üzülen durum oldu. Erken geldi. Biz geç bekliyorduk. Erken gelince maalesef KPSS türü de farklı oldu. Yeni yapılmış KPSS de alımdan sonra olunca aksi durumlar oldu. Yanlış durumlar oldu. Her şeyde bir hayır vardır arkadaşlar. Bunun da çaresi belki bu sene olmuş olur. Dördüncü soru şudur. Eğitimde bırakan çok oluyor mu? Evet arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu sene Jandarma Genel Komutanlığı'nın 3100'lere kadar lise mezunlarından yedek olan adayları eğitime çağırdığını görmüş olduk. Yüzlerce kişinin eğitimlerde yeri geldi. İntikaplarda eğitim bırakanlar, mobbingden Yenik düşen adaylar oldu. Kendi iradesiyle bırakan adaylar oldu. Bu tür olaylar yaşandı. Bizler videolar çekmiştik. Arkadaşlar bu sene yedekler çok şanslı olacak diye video çekmiştik. Dilimizle, ağzımızla söylemiştik ve sözümüzü yerine getirmiş olduk arkadaşlar. 3100'ler ne demek gitmeleri? Bir yani imkansızı yerine getirmiş gibi Jandarma Genel Komutanlığı. Beşinci soru şudur. Zorluklardan bahseder misiniz demiş. Şimdi genel itibariyle arkadaşlar zor bir eğitim bekliyor sizleri. Şimdi sizler eğitime gittiğiniz zaman size hoş geldiniz derler. Eyvallah, orası zaten Allah'a kerim. Ama eğitim süreçleri arkadaşlar her zaman zorlu geçecek bir eğitimdir. Eğitimde merhamet, vatana ihanet derler ya arkadaşlar. İşte o durumu sizler görmüş olacaksınız. Zorlu süreçler yaşayacaksınız. Bir gün arkanızı döndüğünüz zaman ben zorlu süreçler yaşadım. Geldiğim nokta bu nokta. Şu anki sürecim budur diye kendi içinizde bunu söylediğiniz zaman içiniz rahat olacak arkadaşlar. Zorluk görecek bir asker kardeşim. Yarın bir gün vatanımızı, milletimizi korumak için sınır dışına gideceksiniz. Dağlarda komando birlikleriyle birlikte savaşmış olacaksınız. Bu durumları sizler çok yaşayacaksınız. Bizler yaşadık, sizler de yaşayacaksınız arkadaşlar. Altıncı sorulmuş soru şudur. Android telefonu ne zaman içeri sokabiliriz diye bir kardeşimiz soru sormuş. Şimdi arkadaşlar yalana gerek yok. Biz burada samimiyetimizle beni izleyen her kardeşim, tüm samimiyetimle söylüyorum, kardeşim gibidir. Öz kardeşim gibidir. Şimdi arkadaşlar eğitime gidersiniz, telefon götürürsünüz, yakalanırsınız, maaş katı cezası yersiniz veya tutanak tutulursunuz. Bu da sizin sicilinize işler. Resmi olarak işlemez de Jandarma Genel Komutanlığı'nın kendi listesinde bu tür olay olmuş olur. O yani ne bileyim yani nereye gitseniz önünüze çıkar. Gerek var mı? Yok. Ama tavsiyem şudur arkadaşlar. Önce gidin, ortamı görün, ortamı izleyin. Genel itibariyle komutanların haline, hareketine bakın. Şimdi bazı birlikler var müsaade eder. Bazı birlikler var müsaade etmez. Önce ortamı izleyin. Ortalama 1 ile 1,5 ay boyunca bırakın götürmeyin arkadaşlar. Sonra Allah'a kerim her türlü götürürsünüz. Diye sorulmuş soru şudur. Eğitim maaşınız ne kadar diye bir soru sormuş kardeşim. Eğitim maaşları yani. Şimdi şöyle arkadaşlar, şu ana kadar aldığımız bilgiler şu yönde. Eğitim maaşları 18,5 olarak gözüküyor. %16 zamla birlikte eğitimde ilk ay 35 ile 40 bin arasında bir maaş bekleniyor. Bu maaşı da 40 ile 45 günlük sürenin ardından almış olacaksınız arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak gerekiyor. Jandarma uzman erbaşlıkta diğer soruyu soralım arkadaşlar. 8. sorumuz, Jandarma Genel Komutanlığı'nda yaş sınırı kaçtır? 20 yaşından gün almak şartıyla 27 yaşını bitirmemiş olmak kaydıyla arkadaşlar ve tezkerenin ardından 5 yılı geçmemiş şartıyla arkadaşlar başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz.
Dokuzuncu sorumuz, jandarma uzman erbaş eğitim süreleri ne kadar? Ortalama arkadaşlar 6 aylık bir eğitim süreciniz vardır. Bunu da hatırlatmak gerekir. 10. sorumuz arkadaşlar, son sorumuz şudur. Uzman erbaş olmak için askere gitmeli miyiz? Hayır arkadaşlar, askerlik şartı yoktur Jandarma Genel Komutanlığı'nda. Uzman erbaş olabilirsiniz askerliğini yerine getirmeden. Bu da bir kısıtlama gereği değildir değerli dostlarım. 10 tane sorular sordunuz arkadaşlar. Ortalama 60'a yakın soru vardı. Hani özellikle önemli olan soruları bizler cevaplamak istedik. Sorumuzu sordunuz, sorunuzu sordunuz, cevabını verdik. Umarım her kardeşimize destek olmuşuzdur. Şu anda inanın çok hasta bir haldeyim. Hani midem yanıyor, öksürüyorum, göğüslerim ağrıyor. Bayağı bir salgına düşmüş olduk. Sesimden de anlaşılmak üzere arkadaşlar. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar.